Merhaba gençler. L G S kampımız fiilimsi konusuyla başlıyor. Fiilimsi, diğer adıyla bunlara ne diyorum? Eylemsi diyorum. Hadi bu sözcüğü birazcık anlamaya çalışalım. Şöyle bir şey söylesem size. Üzerinde mavimsi bir gömlek vardı. Mavimsi hangi rengi ifade eder diye sorduğumda maviye yakın bir renk anlarız değil mi? Yani tam olarak mavi değil. Şu ekranda gördüğümüz mavi tonlarına baktığımızda bu mu, bu mu, bu mu? Hayır. Aslında tam şu en altta yer alan tonu kastediyorum değil mi? Maviye yakın. Peki bu tonu ben nasıl elde ederim? Önümde bir sulu boya olduğunu düşünelim. Beyazın içine bir miktar mavi katarak elde ederim. Yani maviyi beyazla açarak elde ederim değil mi? Temelde maviye ihtiyacım var. Bu rengi elde edebilmek için. Fiilimside de aynı mantık geçerli. Bu sözcüğü elde edebilmek için temelde neye ihtiyacım var? Fiile ihtiyacım var. Peki fiil neydi? Geçen senenin bilgisi. İş oluş hareket bildiren sözcüklere fiil diyorduk. Koşmak, gülmek, oynamak, atlamak, yürümek gibi sözcükler bizim için neydi? Fiil, diğer adıyla eylemdi. Bunları kolayca ayırt etmenin bir yolu vardı. Mastar ekimiz vardı bizim. Mak, mek, mastar eki. Bunu getirdiğimde sözcük anlamlı oluyorsa bunlara fiil diyebiliyorduk rahatlıkla. Peki isim neydi? Hemen kafanı kaldır ve etrafına bak. Odanda gördüğün masa, sandalye, kapı, pencere diye adlandırdığın varlıkları karşılayan sözcüklere diyorum. Yani biraz önce saydığım sözcüklerin hepsi aslında birer isim. Bunları hatırladıktan sonra peki fiilimsi ben ne diyorum? Fiilimsi için demiştim ki ihtiyacım olan şey ne? Fiil, kök ve gövdeleri. Yani fiilimsin içinde fiil olmak zorunda. Fiil kök ya da gövdelerine bir takım ekler getirerek yeni türettiğim sözcüğün adı fiilimsi oluyordu. Fiilimsiler fiiller gibi davranamazlar. Fiilden türerler ama fiiller gibi davranamazlar. Fiiller gibi kip ve kişi bildiremezler. Bunların böyle bir görevi yok. Ne yapar bu fiilimsiler? Fiilimsiler cümle içerisinde tam olarak isim soylu sözcükler gibi davranırlar. Yani fiillerin aldığı ekleri alamazlar ama isimlerin aldığı ekleri alabilirler. İsimlerin görevlerinde karşımıza çıkabilirler. Peki cümlede hangi görevlerde karşıma çıkar? İsim, sıfat, zarf görevinde karşıma çıkar. Hemen burada bir anahtar bilgi vermek istiyorum. Biraz önce tekrarladığım şeyi söylemek istiyorum yeniden aklınızda kalsın diye. Fiilden türemesine rağmen fiil gibi davranmazlar. Yani kip ve kişi eklerini almazlar. O zaman şöyle diyorum. Fiil soyundan gelmelerine rağmen bir fiil gibi davranamazlar. İsimler gibi davranabilirler.
Evet, bu tabloda görüyoruz ki fiilimsi her sene soru getirdi. L G S'nin önemli ve garanti konularından çalışan öğrencinin rahatlıkla yaptığı konular içerisindedir. Bu yüzden bu konuyu es geçmiyoruz. Yani bu sene de soru getirme ihtimali yüksek bir konu. Hadi şimdi gelin bakalım fiilimsi nasıl bulunur? Bunun bir taktiği var mıdır? Bunu öğrenelim. Fiilimsiyi bulurken yapman gereken şey çok basit. Ne yapacaksın? Yüklemi cümleden attığında geriye kalan ve olumsuzluk ekini alabilen bir şey varsa o nedir? Fiilimsidir. Kapının kapanmasıyla bir gürültü duyuldu. Yüklemi attım. Bunun dışında fiile benzeyen ama tam olarak da fiil olmayan kapanmasıyla sözcüğü var. İşte buna ne diyorum? Fiilimsi adını veriyorum. Onunla görüşmek bana iyi geldi. Geldiği atıyorum. Bunun dışında fiile benzeyen, tam da fiil olmayan bir sözcük var. Görüşmek. Onun altını çiziyorum. Mantığını öğrendikten sonra hadi gelin bir de işi taktikle anlatalım. Yeni bir elbise almak istiyor. Yükleme attım. Yeni bir elbise. Bunların hiçbiri olumsuzluk ekini almaz ama almak, almamak. İşte bu olumsuzluk ekini alıyor. Yüklemi attığımda kalan bu sözcük benim için ne oluyor? Fiilimsi oluyor. Ali'yi görünce çok mutlu oldu. Mutlu olduğu atıyorum. Görünce, görmeyince. Bakın olumsuz hali oldu. Buna ne diyorum? Fiilimsi diyorum. Bu konuda onu engelleyen bir şey vardı. Vardı yatıyorum. Bu bir isim cümlesi. Engelleyen, engellemeyen. Olumsuzu yapıldı yine. İşte buna ne diyorum? Fiilimsi diyorum. Televizyon izlemek zararlıdır. Zararlıdır atıyorum, yargıyı atıyorum. İzlemek, izlememek olumsuzu yapıldığına göre buna ne diyorum? Fiil, limsi adını veriyorum. Öğretmen konuşan öğrencileri uyardı. Uyardığı atıyorum. Konuşan fiilimsidir. Hemen sağlamasını yapalım. Konuşmayan şekline getirebiliyorum. O halde konuşan bu cümlede nedir? Fiilimsidir. Buradaki örneklerle devam ediyorum. İyice pekiştirelim. Bu video bittiğinde fiilimsiyle ilgili, yani fiilimsinin bu kısmı ile ilgili bir sorunumuz kalmasın en azından. Bebek nesnelere dokunmak istedi. İstediği atıyorum yüklemi. Bunun dışında fiile benzeyen ama tam olarak fiil olmayan dokunmak sözcüğü var. Buna ne diyorum? Fiilimsi diyorum. Resim yapmayı sever. Attım. Bunun dışında fiile benzeyen yapmayı ne oldu benim için? Fiilimsi oldu. Aklıma geldikçe gülüyorum, gülüyorumu atıyorum. Bunun dışında fiile benzeyen bir geldikçe sözcüğü var. Ona ne diyorum? Fiilimsi diyorum.
Köşeyi döndüğünde mağazayı göreceksin. Göreceksin attım. Bunun dışında döndüğünde olumsuzunu yapabiliyor muyum? Dönmediğinde yapabiliyorum. Buna ne diyorum? Fiilimsi diyorum. Arabayı tamir etmek için gitti, gittiği atıyorum. Bunun dışında kalan etmek sözcüğüne ne diyorum? Fiilimsi adını veriyorum. Çocuk konuşmayı yeni öğreniyordu. Konuşmayı. Boş zamanlarında bir şeyler karalamayı severdi. Karalamayı. Annesine hediye almak için gitti. Almak sözcüğü fiilimsi olarak karşıma çıkıyor. Yine örneklerle devam ediyorum. Kırlarda gezmek güzeldir. Güzeldir'i cümleden attım. Gezmek, gezmemek fiilimsidir. Yüzmek en sevdiğim spordur. Sevdiğim ve yüzmek. Bakın fiile benziyor ama tam olarak fiil gibi de değil. Bunlara ne diyorum? Fiilimsi diyorum. Olanları anlatmaya geldi. Olanları anlatmaya, fiile, eyleme benziyor gibi ama tam olarak da öyle değil. Çünkü onun görevlerini yerine getiremiyor ya da eklerini alamıyor. Bunların da altını çizdim ve bunlara fiilimsi diyorum. Sahilde yürürken onunla karşılaştım. Yürürken fiilimsi. Okula gidip sınava girdi. Gidip fiilimsi. Koşa koşa yanıma geldi. Koşa koşa fiilimsi. Konuşmasıyla herkesi kendine hayran bırakıyordu. Konuşmasıyla. Toplantıda onu görmeyi umut ediyorum. Görmeyi. Barajın etrafına ağaç dikmeye gittiler. Dikmeye. Sağlıklı yaşamak istiyordu. Yaşamak. Evi boyamak için hazırlık yapıyordu. Boyamak. Cümleleri defterine yazmayı ihmal etme. Yazmayı fiilimsidir. Bunların da altını çizdim. Artık örneklerle durumu yeterince açıkladığımı düşünüyorum. Burada altı tane cümle var. Hadi bu cümlelerde de sıra sizde. Lütfen buradaki fiilimsileri yorumlara yazın. Bu videoda fiilimsi nasıl bulunur sorusuna cevap aradık ve işin bu kısmını hallettiğimizi düşünüyorum. Sonraki videolarımda türlerini anlatacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.